Onun için globaline bakmak lazım. Yüzümüzü gerdik. Kulaklarımız uygun mu? Çene yapımız nasıl? Bir masseter botoksuna mı ihtiyacımız var? Bir jawline mi yapacağız? Çene protezi mi koyacağız?
Ne çok şey var hocam.
Yani onun için hani sadece ben yüz germeyi öğrendim, sadece burun ameliyatını öğrendim deyip yapanlardan farkımız zaten bu şekilde belli oluyor. Öbür türlü hani gidip bazı bizim merdiven altı tabir ettiğimiz yerlerde de işte size şu iğneyi yapalım.
Maalesef.
Şimdi bana bile teklif ediyor, yani nasıl bir cesaret onu da bilmiyorum. İşte yok nereden geldi isimleri, Endonezya'dan botoks getirdik hocam, çok ucuz. İşte Pakistan'dan dolgu getirdik, çok ucuz. Ben ucuz malzeme peşinde değilim ki. Ben kaliteli malzeme peşindeyim ve yine ismini anmak istiyorum. Rahmetli Yavuz Bozfakoğlu kendi kardeşine yapmayacağını başkasının kardeşine yapma diye bize önermiştir. Bizim hocamızdır.
Evet.
Erken yaşta kaybettik. Nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Çok iyi bir hocaydı. Bunu öğrenmek bile hekimlik için çok büyük bir adım. Onun için kalkıp ben evet belki Pakistan'da çok iyi bir şey yapılıyor olabilir ama ucuz bir ürün, kalitesiz bir ürün sırf rant olsun, gelir marjı açılsın diye yaptırmamak lazım. Ben yapmayanlardanım. Hiç uzman olduğum günden beri hatta şey derler, abi çok pahalı malzeme kullanıyorsun. Çünkü kendi kardeşime öyle kullanırdım.
Churchill'in bir sözü var ya hocam, ucuz giyinecek, ucuz kullanacak kadar zengin değilim.
O kadar zengin değilim. Öyle olması lazım. Meme protezi, niye ben 5 yıllık değiştirilecek meme protezi kullanayım ki ömürlük olanı varken? Hani 3000 lira atıyorum, 2000 lira fazla verirsiniz. Onu kullanırsınız. Hasta bir daha onun derdine düşmez.
Tabii kolay ameliyatlar da değil bunlar zaten.